So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Selamlar güzel kardeşlerim. Bugün yeni seni Crysis Remake ile başlıyoruz. Bakalım. Güzel seri arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yaslanın arkanıza yapıştırın. Efsane bu oyun zaten. Bir remake versiyonu yenilenmiş hale. Bakalım nasıl olmuş. Hep beraber izleyelim bakalım. Hadi bakalım. Koreliler. Ya bu çekik gözler hep çekiyoruz be arkadaş. Şu an bile çekiyoruz ya. Ne oluyor lan? 7 gün sonra. Gönder gelsin kardeşim. Filipin Denizi 14 Ağustos 2000. Aa şu an. Hatta geçmiş. O zaman çıktığında gelecek diyordu. Vay gerçekten böyle mi olacak falan da şimdi tabii komik geliyor. Yine teknolojisi ileride, orası ayrı konu da. Ne bileyim abi yani. Ne bileyim ya. Bakayım. Oyun değişti ya, bir görüntü falan hoş oldu diye merak ediyorum yani. Olmuştur herhalde.
Merkez ben Sky Chief. 25.000 feet doğu istikametindeyiz.
Oynamadım bile ben bunu.
Radarımda parazit var.
Bakalım. Unuttum bile.
Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Bayağı oldu oynayalı.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Keşke her oyun böyle Türkçe seslendirmeli olsa ya. Vallahi bak.
Anlaşıldı merkez. Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı 3 dakika.
Oo.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Ağza bak ağza.
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi.
Hadi gidelim.
Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz.
Prophet.
Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho.
Lan bu dizide Kurtlar Vadisi'ndeki adamın sesi lan bu.
Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek.
Bir dizide daha oynuyordu herhalde.
Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız.
Hadi.
Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan 2 gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık. Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Tamam. Benim işim kardeşim.
Adaya
<gasps> Yanlışlıkla geçtim lan. Neyse bir şey olmaz.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Ulan insan bir uyarır. Yanlışlıkla bir tuşa bastım geçti. Neyse iniyoruz arkadaşlar.
Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi?
Fena yalnız ha.
Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey buldu.
Gece görüşü. Çok bir işe yaramıyor gibi ya.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Bu gece görüşleri çok kullanışlı olmuyor böyle oyunlarda.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın.
Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi USS Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız.
Hadi oğlum inelim artık.
Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Neyle açacağım?
Bu ne ya? Görüyor musunuz?
Ne oluyor?
Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Paraşütüm. Allah kahretsin paraşütüm. Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat.
Nomad biz oluruz herhalde.
Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir.
Darmadağın oldum hoca.
Nomad, durumun nedir?
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum.
Tamam tamam. Ben de zaten bir işim de düzgün gitsin ya.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Anne vuracağım masaya bir şeyle doğru gitsin diye.
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum.
Oo.
Rapor ver.
Güzel.
Aztek, tamam. Az siktir.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Sıkıntı yok. Yap kardeşim.
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Enerji kritik.
Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun. Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git. Hedef bilgi
Pelerin kullanımda.
Ha, enerjim yok, okey.
göstergeni kontrol et.
Tamam. Basılı mı tutmam elimle, okey. Z yere yatma, okey.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Nereye takacağım? X. Susturucu tüfek ver. Flash ışığı verme. Taktik aparatı bilmiyorum. Lazer ışığı, açık nişanga, taktik aparatı belki. Hadi taktik aparatı olsun. Ne işe yarıyorsa. Dürbün takamıyor muyum ben buna?
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Allah'ım. Tamam, indirdim ben bunu.
Enerji kritik.
Yalnız bayağı iyiyiz de hemen şey bitiyor, enerjisi bitiyor. Oo, bayılırım, gel. Lan dürbün yok ki. Öldü bu. Bu da öldü. Oğlum çok hızlı geliyor. F yak ya, bu iyi. Ku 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 ku. Yeşil yere gideceğim, okey.
Prophet, ben Aztek. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Duyuyorum kardeşim.
Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Tamam Aztek, dayanmaya çalış.
Geliyorum geliyorum kanka.
Yardım geliyor.
Geliyorum geliyorum. Hemen oradayım şu an, bekle.
Nomad, bu tarafa.
Jester.
Tam arkandayım. Hadi gidip Aztek'i alalım.
6'ya basıldı silah seçmeyiniz. Ha, okey tamam.
Prophet, burada yalnız değilim.
Enerji kritik.
Nasıl yani?
Seni dinliyorum Aztek.
Koreliler, 4 kişilik
Yerini tespit ettiler mi?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ama yakındalar. Bekle. Orada bir şey.
Ne oluyor lan? Koş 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 koş. Nereden gideceğim?
Aztek cevap ver.
Madre Santissima.
Ne diyorsun lan?
Aztek cevap ver hemen.
Geliyorum kanka, geliyorum geliyorum.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet yardım et.
Geliyorum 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 geliyorum.
Nomad, Jester yanına gidin hemen.
Uçuyorum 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 uçuyorum.
Nedir o?
Neredesin lan? Oo, herkes ölmüş lan. O değil, Koreliler de ölmüş.
Tanrım.
Allah Allah.
Burada ne halt etmişler?
Pusu yemeyelim bir anda. Jester oğlum. Hadi tamam.
Onu duydun mu?
Neyi lan? Neyi tam olarak onu anlamadım. Oğlum niye böyle gerildim ben? Onu anlamadım. Hadi hadi sal da oynayayım ya.
Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Hiç hoşuma gitmiyor. Oğlum herkes ölmüş lan. Şuna bak. Paramparça herkes.
Siktir.
Oy!
Bu çocuk.
Lan adama ne olmuş?
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Adam böbreği
Ölmüş patron.
Lanet olsun.
çıkmış, midesi çıkmış, dalak, ciğer.
Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Oğlum
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz.
onlar da ölmüş.
4 ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş.
Ne olmuş lan?
Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala. Gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz.
Okey okey.
Geri çekilin.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.
Adios kardeşim. Cennette ya da cehennemde. Cehenneme gider büyük ihtimal.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et.
Görüşürüz kardeşim.
Nomad, iniş bölgesine git.
Anlaşıldı patron.
Neyle alıyorum? F.
Tamamdır Prophet.
Okey. E, F zaten hepsine abanıyorum. Bunda bir şey var mı? Yok. Valla burada da kardeşimiz öldü. Hadi gidelim ya. Buralarda bize yarayacak bir şey yok.
Enerji kritik.
Dol bakayım bir de şuradan bir atlayayım hadi.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Pelerin kullanımda.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Ben sessiz oynamam ki. Huyum değil, sıkacağım birazdan. Vallahi huyum değil arkadaşlar. Heh. Yani
마을 사람들에 의하면
Vaça vaça. Geliyorum kardeşim. Neredesin? Kafanı bir patlatacağım senin. Neredesin kardeşim? Tek. Dur bakayım, kafayı tek attım ya. Susturucum da var gerçi ya, yakalanmam herhalde. Selamünaleyküm. Gökte ne var? Hani gök.
Enerji kritik.
Ne varmış bu kardeşimizde? Oğlum. Kan akmadan ölmüşsün. Helal olsun be. Bak güzel, bunu ben de kan akmadan. Kanı akmadan öldü kardeşimiz. Kanlar açık bu arada, bilmiyorum.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir GPS bozucu kullanıyor.
Tamam, onu halledeceğiz şimdi.
Bulun ve yok edin.
Tamam ben de rahat ol.
Anlaşıldı Prophet, hallederim.
Rahat ol, ben de rahat ol. İkincil GPS sinyal bozucu aktif. İkincil. Okey. Sarı mı oluyor ikinci? Yeşil ana göre sarı şey oluyor herhalde. Oy.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık.
Manzara.
Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Neyle dürbün? B.
Geniş bir verici alanı görüyorum.
Burada bir tane var.
Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Burada, orada iki. Gemi memi bu. Fare 2 yakınlaş. Bunlar yalnız sağlam da. Ya bunlar kim ya? Yürü yürü hadi. Ön kapıdan da alacağım. Huyum değil. Gizli oynayamam.
Enerji kritik.
Selamun aleyküm kardeşim. Vurun lan beni hadi. Zırh modunu açmam lazım. Neredesiniz lan? Neredesin? Oy. Oğlum güdümlü atıyor eleman.
Siktir, destek çağırıyorlar. Size doğru gelen düşman birimleri var.
Dürbün takamıyor muyum ben buna ya? Yat aşağı.
Maksimum zırh.
Maksimum zırh. Güzel. Oy, bu ne?
Maksimum zırh.
Öldü mü? Öldü. Okey. Ölmedin mi? Öldün. Zırh modundayım ya. Bir agresif oynayalım ya. Ne olacak? Aloha kardeşim. Aloha kardeşim. Kapat şu modu.
Enerji kritik.
Şimdi bunu mu bozacağım? Nasıl bozacağım? Nasıl bozacağım?
Pelerin kullanımda.
Ya ha F F. Tamam okey, bu bozduk bunu.
İyi iş. Sistem yeniden çalışıyor.
Oğlum 41 mermim var.
İniş bölgesine ilerleyin.
Şuradan mermi falan çıkar mı acaba? Dur bir bakalım şöyle. Dur gideceğim şimdi oraya, gideceğim, bekle. Buradan mermi çıkıyor mu ya? Mermi, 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 mermi. Mermi, tabanca. Al ver abi. Bu neymiş? FY71 cephanesi al. FY71. Alalım ya biz. Silah bizi dümene getirecek bence.
Mermisi bitti çünkü de. Neydi o tuş ya? X miydi? X. Şimdi lazer ışığı, flash ışığı, susturucuyu ver. Taktik aparat ver. Lazer ışığı. Ha tamam, dürbün bu. Ha okey tamam güzel. Okey. Hola tarzı. Gerçi normal lazer oluyor da.
Enerji kritik.
Neyse hadi gidelim ya. 90 mermi yeter ya. Yalnız şu arabayla, arabanın lastiği sıkıntı yok, gider bence. Gider gider aslanım benim. Git bakayım bir. Diyor aslan oğlum, gideceksin tabi lan. Çevir de şöyle bir katliam geliyor, katliam. Dur gelemiyor da şu an. Aa ağaç yıkıldı lan. Güzel.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Güzel. Tamam tamam sıkıntı yok. Gönder. Gönder bana, gönder, adam gönder ya. Sadece adam gönder bana. Makineyle ben var ya herkesi yok ederim. Lan. Bas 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 bas. Hayır. Lütfen. Hayır, oyunun aşağısına indim. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır abi ya. Hayır. Aa düzeldi lan. Hasar yalnız yere. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gel lan buraya Yankee. Gel lan buraya. Öl lan.
Nomad, siper al. Giysin hasar görüyor.
Ya hadi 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 hadi. Uza uza uza. Başka araba lazım bana. Araba.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının 3 sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik.
Oy.
Psycho ve ben intikal halindeyiz.
Oy.
Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Anlaşıldı Prime.
Lan oğlum eğim uçtu.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum. Dikkat çekmeden ilerle.
Ya nereye ilerle kardeşim?
Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklardır.
Çağırsınlar. Çağırsınlar oğlum. Çağırsınlar. Gel lan gel gel gel. Gel sen de gel gel. El bombası kardeşim gel. Burada araba var. O sıfır araba lan, patlatmayın bana. Nerede oğlum adam, göremiyorum ki. Ya abi şu ağaçlar yok. Ben araba değiştiriyorum kardeşim. Şu arabaya geçiyorum hemen.
Enerji kritik.
Geri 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 geri. Gebertin lan beni hadi. Neyse, bu araba daha iyi şu an. Canı da daha çok ya. Selamun aleyküm. Aç yolu, aç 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 aç. Aç yolu abi, aç aç aç. Aç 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 aç. Neyse burada da işimiz yok, devam. Bunları da temizledik sayılır yani. Bence temizledik kardeşim. Kim uğraşacak öyle suikast?
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi.
Yok gizli gireceğim. Yok yakalanmayacağım.
İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum.
Yok.
Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Şimdi oraya girelim.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan. Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Yani el bombasına gerek yok. Altımda zırhlı araba var oğlum. Sol shift hız modu. Oo! Nitrosu da var. Aç yolu.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Ya ne el bombası kardeşim, altımda makinalı var ya. Var mı daha, var mı? Daha var mı? Sen bana bunu söyle. Ya nasıl geçmez ya? Nasıl geçmez kanka ya? Of of.
Enerji kritik.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel.
Mermi var mı?
Burada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Ben ne yapacağım burada?
Nomad, şu kontrol noktasına ulaş. Hız modunu kullan.
Oğlum geçtim oraya oğlum. Dalga mı geçiyorsun benimle? Buraya çıkart diyorsun beni şimdi. Mal mısın sen o? Bak. Buraya nasıl çıkacağım lan? Buradan yardırırım ya, go. Go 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 go. Geliyorum geliyorum. Luska'nın çağrısı. Neyse şuraya da gidelim de bölümü kapatırız oralarda bir yerde artık. Oralar o tarz bir yerde kapatırım. Hadi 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 oğlum. Maksimum güç hadi.
Enerji kritik.
Bilmem ne dedin Yankee. Şuraya geçeyim de. Hop. Hop güzel. Aa, araba bayağı iyiymiş bu arada. Harbi diyorum. Ben arabayı çok beğendim. Şuradan çok da uzak değil ya. Oraya gideyim de öyle kapatalım. Şimdi oraya giden 100 tane adam falan çıkar var ya. Sinir krizi. Ha, oyun sanki biraz drop yiyormuşum gibi oluyor. Yemiyorum mu bilmiyorum. İkisinin birisi yani. Öyle bir şey. Var mı burada biri? Koşmuyorum enerjim bitmesin diye. Çok saçma. Direkt koşunca enerjim yiyor ya. Yiyor. Konuşamadım. Dur şimdi gel abi. Neyse gel gel gel. Buraya gelelim de.
Enerji kritik.
Geldim kardeşim. Ne oluyor lan? Neyse burada göreve gelirken bitireyim de buradan devam ederiz ikinci bölüm arkadaşlar. Tam şurada bitirelim. Bence. Biraz daha mı gitsem? Ya burada. Ah girdi animasyon. Evet şu animasyonu izleyelim hemen ikinci bölümden seriden devam edeceğiz. Şu animasyonu oğlum.
Hele şükür gelebildin.
Ne oluyor lan?
Şuna bir baksana.
Gemi adaya nasıl oluyor?
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Sen gidi komik çocuk.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum.
Ne ne ne?
Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sıkıntı yok.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Adam haklı.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Adam haklı Johnny.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberti ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar.
Harbi ha.
Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdık.
Saçmalamayı kes Psycho.
Hayda.
Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız.
Bu da konuşuyor işte.
Şimdi harekete geçiyoruz.
Bu da ne?
Bu bir emirdir.
Ne oluyor lan?
Burada bir şey var.
Ne oluyor? O ne lan?
Jester'ı yakaladı.
Lan adamı yakaladı.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim.
Tamam hemen gideceğiz. Bölümü kapatayım ya. Dur dur bir. Bölümü kapatayım da buradan devam ederiz. Lan. Arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup videoya like atmayı unutma güzel kardeşim. Seviliyorsun. Allah'a emanet ol.